Hakları gasp edilen, çeşitli ayrımcılıklara uğrayan Aleviler, yol ve erkanlarının Hızır günlerinin zorlu kışında dedelerimizin taliplerini tek tek gezmesiyle hizmetlerini yürütmeye çalışıyorlar. Bu dar zamanlarda herkes birbirinin Hızır'ı olur. Tarihin dinamiklerinden gelen Hızır inancı sevincimizin kaynağı, karanlığın çırağıdır. Gönlümüzün huzuru, gözümüzün nuru, sabahın seheridir. Fakirin, fukaranın, yetimin, sahipsizin, ezilenin, mazlumunun dar günündeki dayanıdır. Bu vesileyle canlarımızın tuttukları Hızır oruçlarını hak katında kabul olsun diyorum. Küresel dünyada eşitsizlikler artarak devam ederken Aleviler de bundan payını almaktadır. Asimilasyon, inkar, baskı, saldırılarla dayatılan yoksullukla karşı karşıya kalan bizler Hızır inancına, insanlığın vicdanına, toplumsal dayanışmaya, mücadeleye ve kendi hakikatimize sarılırız. Taliplerini ziyaret eden dedelerimiz görmektedir ki Türkiye'nin her bir köşesinde yolların olmadığı, her türlü ayrımcılığa uğradığı, maruz kaldıklarını acı bir şekilde görüyoruz. Gittiğiniz yerlerde yolları olmayan, olsa da yolları kötü, bakımsız, çamurlu olan bir yer varsa bilin ki orası Alevi köyüdür. Su, elektrik, sağlık gibi alt sorunları varsa tartışmasız orası bir Alevi köyüdür. Yıllardır bu gibi haksızlıklara karşı müdahale eden bizler ancak uzay çağına girdiğimizi dillendirdiğimiz bu yüzyılda da ayrımcılıklar maalesef devam etmektedir. Tokat, Erzincan, Erzurum, Bingöl, Dersim ve birçok yörelerde özellikle bu hizmetlerin götürülmediğini acı bir şekilde görüyoruz. Değerli milletvekilleri, ülkemizde ayrımcılık, nefret uygulamaları devam ediyor. İnancımız halen tanınmıyor. Mahkeme kararlarına uyulmuyor. Alevilere karşı toplumdaki, kamudaki baskı, şiddet ve nefret söylemleri cezasız kalıyor. Hapishanelerde durum farklı değil. İsteyen hükümlü çeşitli din görevleriyle görüşürken ama Aleviler maalesef kendi inanç önderleriyle görüşemiyorlar. Biz Aleviler her işimizde, her eylemimizde ya Hızır deriz. Bu bir çağrıdır. Bizler çatışan değerler yüzünde toplumu bölen, bireyin duygu düşüncesine yön vererek bencilleştiren, hilekar, çıkarcı, düzeni reddeden bir toplumuz. Bakınız, Türkiye'de Aleviler halen var olma mücadelesi veriyor. Alevilerin cem ibadethaneleri kabul görmüyor. Bu anlamıyla ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği kararlar uygulanmıyor. Bu anlayış cemevlerine ibadethane statüsü tanımadığı gibi aksi takdirde Alevi Bektaş Kültür Başkanlığı daire kurarak sorunları kanger haline getiriyor.
Biz diyoruz ki Alevi toplumun hakim inanç dayatılmaya devam etmeyin. Hacı Bektaş Veli Dergahı ve benzeri olmak üzere Alevi mekanları Alevilere teslim edin. Madımak'ın Utanç Müzesi olmasını önünü açın. Alevilere rağmen Alevi inancı tanımlamaya çalışıyor. Asimilasyon çalışmaları kesintisiz sürdürülüyor. Alevi köylerine giden yolları yapılmıyor, altyapı sorunları çözülmüyor. Ayrımcılık, nefret keramları her gün artıyor. Değerli milletvekilleri, cemevlerimiz halkımızın cenazeleri kaldırıldığı, lokmaların dağıttığı mekanlardır. Sosyal, kültürel birçok faaliyetin gerçekleştirdiği alanlardır. Ama halen sayamayacağım kadar da sorunları ve ihtiyaçları vardır. Kentlerdeki birçok cemevimizin halen belediyelerin kiracı konumundaki altyapı sorunlarıyla yoğun bir şekilde boğuşuyoruz. Zaman zaman yerel yönetimlerin yaptığı bazı hizmetleri de lütufmuş gibi sunulmaktadır. Aleviler lütuf istemiyor. Anayasada doğan hakkını, inancını özgürce yaşamak istiyor. Bütün bu sorunlar iktidarın, dolayısıyla devletin Alevilerin haklarını anayasal güvence altına almamasından ve gerekli yasal düzenlemeleri yapmamasından kaynaklanıyor. Hepinizi, tüm partilerimizi biraz vicdanlı olmaya çağırıyorum. Gelin yerel seçimler öncesi Alevi toplumunun bu isteklerini bir çalışma yapalım, gerek güvence sağlayalım. Değerli milletvekilleri, eğitim alanında tam bir facia. Okullarda çocuklara şeytan taşlama ritüelleri yapılıyor. Zorunlu din derslerinin kaldırılması bir yana üstüne yeniler ekleniyor. ÇEDES gibi projelerle eğitim öğretim daha da dinselleştiriliyor. İktidar bireyin cesaretine, fikirlerine sınırlar çizerek toplumların değerlerini bir diğerine karıştırmış gibi sunuyor, düşmanlaştırıyor. Hayatı yaşanmaz kılarak toplumu insani değerlerden daha da uzaklaştırıyor. Şunu da bilmenizi isteriz ki bu ayrışma, bu toplumun manipüle yöntemlerinize karşı her zaman, her yerde mücadele etmeye çalışacağız. Tüm bu kötülüklere karşı zorda kalanların yardımına koşarak kurtarıcı olan Hızır'ı candan çağırmaya devam edeceğiz. Birbirimizin gelin hep beraber Hızır olalım, sorunlarımızın üstesinden gelelim. Hızır hepimizin yoldaşı olsun. Aşk ile.